Bakacaklar onlara bak. Geçmiş olsun. Aha, baksınlar. Bakarlar onlara. Bakarlar onlara. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun hepimize.
Büyük geçmiş olsun başkanım. Büyük geçmiş olsun.
Yok zaten.
Gel başkanım gel.
Hadi.
Malzemeler. Büyük geçmiş olsun. Allah kolaylık versin. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun gençler. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İhsan. İhsan.
Arkada Sayın Valim.
Selamünaleyküm. Sağ olun, geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Sağ olun, geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun, sağ olun. Hissettiniz mi?
Yok, Allah'a şükür insanlarda bir şey yok.
Ha, öyle. Öyle mi? Tamam. Çok güzel, iyi.
Bir masanın altına girin.
Aha.
Var mı şey, Taceddin Bey? Bir sıkıntı.
Yani tedbirinizi aldınız değil mi?
Evet.
Tamam, bu sizin kardeşiniz mi? Senin ismin ne?
Ah sen Mira. Ah sen Mira.
Ahsen. Size teşekkür ederim. Maskelerinizi de takıyorsunuz. Ahsen de takıyor. Geçmiş olsun, tamam mı? Selam söyleyin annelerinize, annenize, babanıza, tamam mı? Büyüklerinize. Nasılsınız? Bir şey var mı?
Şubemizde biraz kırıklar var ama bizde bir şey yok.
Az çok şükür. Az arkadaşlar tespit. Evet arkadaşlar, saat 8.45-46 itibariyle 5.2 büyüklüğünde Kurtalan, merkez üssü Kurtalan olan bir deprem meydana geldi ilimizde, biliyorsunuz. Allah'a şükür şu anda bütün merkezde 20 mahallemiz, merkeze bağlı köylerimiz, tüm ilçelerimiz ve Kurtalan merkez ve tüm köylerimizde taramalarımızı yaptık. Şu anda 20 civarında ihbar ulaştı. Bunların hepsi cam kırığı, hafif hasar, iki binada, bir merkezde, Kurtalan merkezde, bir de Karabağlar köyünde orta hasar iki tek katlı evde orta hasar meydana geldi. Şu anda bütün Çevre Şehircilik Bakanlığımız, İl Müdürlüğümüz, belediye, teknik ekiplerimiz, AFAD, bütün ekiplerimiz sahada hasar tespitlerine başladılar.
Şu anda çok şükür can ve mal kaybımız yoktur. Normal hayat normale döndü. Normal devam ediyor. İkinin üzerinde iki artçı sarsıntı oldu. Biri yaklaşık bir saat sonra, biri de 50-55 dakika sonra bir saat içinde ikinin üzerinde iki artçı deprem oldu. Onun dışında bütün sahada, biz de sahadayız, ekiplerimiz de sahada gelişmeleri takip edeceğiz. Şu anda endişe edilecek bir durum yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.